Tarihin en büyük komploları. Titanik kasıtlı mı batırıldı? Dünyanın en büyük ve en güvenli gemisi olarak lanse edilen devasa transatlantik on beş Nisan bin dokuz yüz on ikide Kuzey Atlantik'in soğuk sularına gömüldü. Resmi kayıtlara göre gemi bir buzdağına çarptı ve binden fazla insan hayatını kaybetti. Ancak yıllar boyunca bu trajedinin ardında farklı teoriler ortaya atıldı. Acaba Titanik gerçekten bir kaza sonucu mu battı, yoksa bu tarihin en karanlık komplolarından biri mi? Titanik'le ilgili komplolar. Bazı teorisyenlere göre Titanik'in batışı sadece bir talihsizlik değil, kasıtlı olarak planlanmış bir olaydı. Bu komplo teorilerinden en popüler olanlarına göz atalım. J P Morgan ve finansal plan dönemin en güçlü bankerlerinden biri olan J P Morgan, Titanik'in sahibi olan White Star Line firmasının da ana hissedarlarından biriydi. Bazı iddialara göre Morgan, A B D Merkez Bankası'nı Federal Reserve kurmak istiyordu. Ancak bu fikre karşı çıkan büyük zenginlerden bazıları da Titanik'teydi. John Jacob Astor dördüncü, Benjamin Guggenheim ve Isidor Straus. Teoriye göre J P Morgan bu kişileri ortadan kaldırmak için Titanik'in batışını organize etti. Dahası Morgan geminin ilk yolculuğuna katılacakken son anda planını değiştirerek seyahatini iptal etti. Bu komplocuların kuşkularını iyice artırdı. Olimpik ve Titanik yer değiştirdi mi? Bir başka teoriye göre batırılan gemi aslında Titanik değil, onun kardeş gemisi olan R M S Olympic'ti. Olympic, Titanik'ten önce hizmete giren ancak büyük bir kaza geçiren bir gemiydi. Sigorta şirketleri zarara uğramamak için geminin Titanik olarak yeniden adlandırılıp yola çıkartıldığını ve kasıtlı olarak batırıldığını iddia eder. Bu teoriye göre gerçek Titanik ise farklı bir ad altında yıllarca kullanıldı ve kazaya uğramış Olympic'in yerine kondu. Lanetli mumya teorisi. Titanik'te bir antik Mısır mumyasının bulunduğu ve bu mumyanın lanetli olduğu teorisi de yıllarca popülerlik kazandı. Efsaneye göre bu mumyanın laneti Titanik'in batmasına neden oldu. Elbette bu teori bilimsel kanıtlara dayanmamaktadır. Ancak paranormal olaylara meraklı kişiler tarafından sık sık gündeme getirilmektedir. Titanik'in batışı gerçekten trajik bir kazadan mı ibaretti? Yoksa tarihin en karanlık komplolarından birinin parçası mıydı? J P Morgan gerçekten rakiplerini ortadan kaldırmak için böyle büyük bir planı organize etmiş olabilir mi? Ya da gerçekten batırılan gemi Titanik değil miydi?
Bu konuda kesin bir kanıta ulaşmak zor, ancak bir gerçek var ki Titanik efsanesi yıllar geçse de gizemini korumaya devam ediyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Titanik gerçekten bir kaza sonucu mu battı yoksa büyük bir komplonun parçası mıydı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.